Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Ayaz, yanımda da kardeşim Defne.
Benim adım da Defne var.
Şu klanımız klanımıza gelebilirsiniz. Kardeşimin de YouTube kanalı var, ona da gidebilirsiniz. Defne Koçyiğit. O zaman elimizle değil.
Arkadaşlar benim kanal, kanalıma da abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bu kim bilir kaçıncı deneyişimiz bu videoyu çekmek için.
Evet.
Bayağı uğraştık. Siz de emeklerimizi bir, lütfen yani ya bir like atın, abone olun.
Evet.
Hadi o zaman maçımıza başlıyoruz.
Abim uzun zamandır like a, abim uzun zamandır video çekmiyordu.
Hadi alabilir miyiz sizce bunu?
Hadi alırız.
Gelsin.
Arkadaşlarımız bir like atsın. Arkadaşlarımızın gücüyle alırız.
O arkadaş bizi öldürecek bence. Heh, ben onu öldürdüm.
Öldür abiciğim, öldür. Aferin. Şu an arkadaşlar yedi kişi kaldı.
Ah! Big Boss. Git git git.
Arkadaşlar öldük.
Ya. Of. Boş verin arkadaşlar.
Abi şu anda çok sıkıldı.
Canımız sağ olsun.
Canımız sağ olsun.
O zaman başlayalım bir kere daha.
Hadi başlayalım arkadaşlar bir kere daha.
Arkadaşlar bu arada videoyu neden kısa yapıyorum diye sorarsanız YouTube'a gitmiyor o zaman, anladınız mı?
E, abicim niye gitmiyor ama bütün YouTuber'lar çok uzun yapıyor.
E tamam da internet, yani arkadaşlar internet sorunu. İnternetimiz var ama yirmi dakikalık bir video çekiyorsun, üç güne gidiyor.
Hı.
O yüzden olmuyor.
Aa.
Ben de sevmiyorum. Bir kere yirmi dakikalık bir video çektim. Vazgeçtim ondan sonra videodan.
Peki kaç güne yüklendi o şeyiniz?
Vazgeçtim ya.
Hı. Arkadaşlar bu arada konuşuyoruz ama yani abim bir taraftan da oynuyor.
Bu arada arkadaşlar P U B G videoları da gelecek.
Gelecek. Şu an Brawl Stars video çek Brawl Stars videosu çekiyoruz. Hiç P U B G videosu atmadık galiba.
Attık mı bilmem.
Şu an arkadaşlar altı kişi kaldı.
Carl bizi öldürecek mi?
Öldürmez öldürmez.
Biz öleceğiz mi?
Ölmeyiz.
İnşallah.
Arkadaşlarımız like atarsa hiç kimse ölmez.
Tamam, like atıp abone olup yorumlara da bir şeyler yazmayı unutmayın. Neyse kendinize kalmış. Böyle kupa kasma videoları gelsin mi?
Arkadaşlar böyle kupa kasma videoları istiyorsanız aşağı kupa kasma videoları istiyor, istiyoruz. Ayaz abi yazsın.
Bana yaz abimi.
Ah, Chris T V dördü öldürelim mi?
Öldürelim.
Öldür. Bunu öldür.
Yalnız sanırım.
Hadi sen sıkış orada.
Sıkış bakalım.
Hadi.
Öldük arkadaşlar.
Ne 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 ne. Arkadaşlar bu arada biz şu anda gördüğünüz gibi on iki bin dört yüz yetmiş dört yüz seksen üç kupayız. Gördüğünüz üzere. on iki bin dört yüz seksen üç kupa olduğumuz için şu anda on iki bin beş yüz kupa olma videosu bu. Yani ben günlerdir kasıyorum, uğraşıyorum.
Evet abim yani günlerdir kasıyor, uğraşıyor. Ama ben yani abimin hiç Brawl Stars oynarken görmedim. Hep P U B G oynarken gördüm.
Arkadaşlar bu arada şey, bileniniz var mı? Nono Live'da bana çok gereksiz bir şey yüzünden ban attılar. Gereksiz yani. Adam boşu boşuna ban attı ve ben de banlandım. Nasıl banımı kaldırabilirim? Banımı kaldırıp yayınlara başlamak istiyorum.
Arkadaşlar yedi kişi kaldı bu arada.
altı
altı kişi kaldı.
beş Boş ver.
beş, dört.
Şey arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ı da indirmeyi unutmayın. Çok güzel bir oyun kendisi.
Evet kendisi çok güzel bir oyun. Ben de seviyorum. Hatta arada abimden rica ediyorum benim de oynatır mısın diyorum.
Zaten bu videonun gelme amacı o. Akl- aklımıza bir anda esti yani.
Evet. Ben istedim abimden. Abi video çekebilir miyiz dedim.
Bir sürü şey yaptım falan filan. Bunun kaçında, bunun kaçında. Ben bunları alıp onun içinden geçmez miyim?
Arkadaşlar bu arada üç kişi kaldı.
Gel buraya. Ne?
Arkadaşlar yenildik.
O beni öldürdü, ben onu öldürdüm ya.
Öldük.
Puh. Artı sekiz.
Abi bir kere de ben küçük yerde oynayabilir miyim?
Bu başka bir videoda, tamam mı Defneciğim?
Tamam abi. Tamam abiciğim. Arkadaşlar eğer benim de Brawl Stars videomu, eğer benim de Brawl Stars video atmamı istiyorsanız abone olun.
Abone olun, like atın. Çok demiş olabiliriz, pardon.
Yani.
Özür dileriz. Adam Brawl, adam Brawl Pass'ı var ya. Bizde yok. Aa. Para vermeye değmez bence.
Arkadaşlar şu an altı kişi kaldı.
Bu arada arkadaşlar gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum. Maç birinci veya ikinci olursak on iki bin beş yüz oluyoruz.
Oo bayağı alıyormuşuz. Şu an beş kişi kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben kasmak istiyorum ya azıcık kupa. Anladınız mı? on altı bin, on yedi bin falan olmak istiyorum. Ama istiyorum.
Ama abicim olmak istiyorsan daha çok Brawl Stars oynamalısın.
İşte oynamak da istiyorum, yapmak da istiyorum, etmek de istiyorum.
O zaman oynayacaksın.
Bana gelemez o.
Bu arada abi özel gücün ne?
Mayın atıyorum.
Mayın ne?
Bomba bak.
Arkadaşlar özel gücümü bomba atmıyormuş, atıyormuş.
Ah, hadi Edgar'ı da öldürdük mü? Edgar?
Dört kişi kaldı.
Of, Edgar'ı da öldürdük. Edgar'ı da öldürdük. Muhteşemiz.
Arkadaşlar birazcık kuş sesi gele, geliyor olabilir. Bu yüzden özür dileriz. Evde kuşlarımız var ya.
Yani en sessiz yerde kuş var. O kadar.
Evet arkadaşlar.
Ha, ha, Sprout, Sprout, Sprout. Yürü git Sprout.
O yüzden yani çok ses getirdiğimiz için özür dileriz.
Sprout, yürü git. Yürü git. Sprout, Sprout. Sprout. Defne de boğazını gıcık yaptı galiba.
Evet.
Orada adam mı var? Son adam nerede ya?
Üç kişi kaldı ama sonradan değil. Aa, orada orada gördüm gördüm.
Abi Gale mi? Evet.
Ölür o.
Sonradan Gale. Ya neden ikisi de bana oynuyor? Diyorum altı yüküm. İkinizin de içinden geçebilirim. Yani bunu biliyorum. Arkadaşlar.
Hadi abi sen yaparsın.
Aldım.
<clears throat>
Bu kadar yani. Bir numarayız.
Bravo abiciğim. Ve arkadaşlar oyunu kazandı.
Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere on iki bin beş yüz bir kupayız.
Evet açıyorum ve açtım.
O zaman arkadaşlar videomuzdan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.